Arkadaşlar bugün annemle kızma bilader oynuyoruz. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Annemi gösteremiyorum maalesef ama kendimi gösterebilirim.
Sen de gözükmüyorsun.
Ben gözükebilirim.
Eğilmen lazım.
Evet. Ben atıyorum zarımızı.
At.
5 6 çıkarsa güzel olur he.
5.
Hızlı gidiyoruz he.
Geçen sefer. Oo!
Ne çık? Oha, 6 çıktı.
Geçen sefer kaç kere atmıştık, çıkmamıştı.
İlkten sen yeniyordun sanıyordum. Bir an ben seni yenmiştim ya.
Ve ben ilk taşımı çıkartmış oldum. 6 geldi.
Evet. Ben şanssız tarafıma geldim yine ya.
Sana yok. Olsun, sen her halükarda yeniyorsun beni de sonradan bir açılıyorsun.
<laughs> Başak Burcu ol. Bir kere de Başak Burcu olduğum için olmasın.
Bilmem, Başak Burcu'nun öyle bir özelliği mi var?
Galiba. En son televizyona demişlerdi ya, Başak Burçların şansı daha çok diye söylemişti ya.
Şanslı. Aa, o şans bu.
Ben daha
Bir çıktı. <laughs> 4.
6,5 yaşlarında mıydım neydim işte. Pek hatırlamıyorum.
Hmm.
Belki rüya da olabilir.
Bu ne be? 1.
Öf, şansıma tüküreyim.
Tükürme. 3.
1.
1.
Ay. <laughs> Hayır.
1. 5.
Olamaz.
4.
4. Hadi Allah'ım lütfen çıksın.
3.
Ha?
2.
Onu nasıl becerdim ya?
2, 2, 6.
Buradan böyle sekti.
Bana ikinci 6 geldi.
Oha!
Oo, ikinci taşımı çıktım. 5.
Aa, ne şanslı çıktın.
1.
Sıcaktan paçalarımı böyle sıyırdım ya.
5. 3.
3.
1.
1.
Tarık, acaba kamerayı aldığın için mi sana 6 çıkmıyor?
Yok ya, ne alakası var diyecektim.
Ova 5.
5 yaş. Hayatta şansım. Şu an daha çok kol.
Şöyle. Oo! <laughs> Üçüncü taşımı çıkarttım.
Yine mi 6 çıktı? Oğlum 3 tane taş çıkarttı annem ya.
Oo, hadi bakalım.
Aa. Bende mi bir sıkıntı var yoksa ben zarı yanlış mı atıyorum anlamadım.
Zarı normal atıyorsun işte. Tutma, zar tutmak yok. Aa, tuttun da bir geldi.
Zaten.
2.
Ana. Lan.
Oo, 6 geliyor. <laughs> 4.
4.
Aha.
Ya oha, 4 çıkar.
Ben dördüncü taşımı da çıkarttım. 4.
Şu an net beni yenebilirsin diye korkuyorum.
Şöyle.
Yes, 6.
Oo.
Tamam, şanslıyız beyler.
Heh, tamam. Geçen de böyle olmamış mıydı? Ben 4 tane taşımı çıkarttım.
Evet, öyle olmuştu.
Sen sonra benim hepsini tekrar geri sokmuştun <laughs> taşlarımın.
<laughs>
Evet, hadi sen de.
Yine aldı. <laughs> Yine 6 çıktı.
Oo.
Şanslıyız.
Aha, aha, aha.
6.
Beni geliyor yemeğe.
Yine 6 çıkarsa delirecektim.
Yok, 3. Eyvah, ben hemen seni geçmeliyim.
Sen sanki fazla hızlı gibi.
3. Allah.
Yan sen beni full yeniyormuşsun.
3.
4.
Ben askerlerimi hızlandırmam lazım. 5
O zaman hızlı oynayacağız.
4
Hop.
5
6 çıkıyormuş.
5 3
Beni nereden gördün? Nereden? 1.
1
Aa.
2
Sen yeneceğin gibi gözüküyor beni ya.
4. Hiç belli olmaz orası. 6 2 4 6
Oha. Hep oha.
6 2 4 6.
Ay bence sen beni yeneceksin ya.
Hadi yine 6. 2 4 6
Evet.
2
Kız delireceğim. Ah. Şansımın içine tüküreyim.
5
3.
3
Kötü.
3
Aa, kızma biraderin en güzel yanı 4 kişi oynamak ya.
5. Aa, 4 kişi zor olur ya.
Hala 4 kişiymiş, 5 kişi değilmiş, 4 kişi varmış.
4. 4 kişilik bu oyun. 1 1 1 1 1. Eyvah.
Tamam
Eyvah.
Sen beni sen net beni yiyeceksin biliyor musun?
5. Yemem yemem. E niye bunu kaçırmıyorsun?
Acıma yok.
Yok mu?
Hı hı.
Emin misin?
Emin değilim.
<laughs>
Oh. İyi ki annem varmış bu hayatta.
Bence onu oyna, evet. 5. Peşindeyim.
Bismillah. Allah'ım lütfen 1 ya da 5 çıksın.
4 oraya alırmışım.
Lan! Bu sefer bir değişiklik olsun.
Ya Tarık 2 çıktı yani.
Zar uçtu.
O kadar fırlatıp attın ama 2 çıktı.
Evet, 2 çıktı. Çok şanssız birisiyim.
1
4 1 2 3 4.
4. Bana 3 çıktı. Şöyle oynayalım.
Aa, sen yakınlaştın.
4
Lan.
1.
Tamam, ben zaten
Ben senden kurtardım taşlarımız. Artık sen düşün. Hızlı bir şekilde gelirsem alırım ona göre.
hep bundan sonra 6 çıkıyormuş.
4
3.
3 1 1 4 4
4.
3,
Sen net kazandın ya.
2.
Oha, benimkiler üst üste girince.
Üst üste niye bindiriyorsun onları? 2, 4.
Öyle çıktı.
Peki ben bak gelirse ikisini birden alırım ona göre.
<gasps> Hayır hayır. Oh.
Ona göre bak. Geldim dibine kadar geldim, akıllı ol.
Hızlı olmam hız. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi hayır hayır.
Dur bakayım. 2, 4, 6. Hoppa girdim.
6 çıkmıştı doğru.
5. Hı hı.
At.
Ya niye onu oynuyorsun?
Oynadım bile. A, A. Lan yakala bir kere de.
Ben atmadım mı? Bende mi sıra?
Hı. Ben attım ya anneciğim.
3, 1,
1. Lan. Ya lan.
2,
İkiniz nereye gidiyorsun?
3, 6. 2, 4, 6,
Alt kattaki komşular şu an bizden nefret ediyor.
5, 4,
<laughs> 1, 2, 3, 4.
3, 4,
1, 2, 3, 4.
2,
6.
6,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah'ım lütfen sen bana şans getir diyecektim. Getiremedi Allah'ım bana şans.
4, 2, 4, 6,
Bir kere daha sana 6 çıkarsa ben bu kartonu yırtacağım aga.
1,
Sinirden ben bu kartonu her an yırtabilirim.
5, 2. Şunu şöyle yapayım.
Ben sıçtım aga.
2, 2, 1.
Beyler ben sıçtım, yardım edin. Şu
İlk defa seni yeneceğim.
an canlı yayında olsaydım daha eğlenceli olurdu. Bir gün canlı yayında yapacağım.
Kim bakacak? 4. 4. Sen attın ne oyna?
Ben
Ya şunu üst üste bindirme ya.
1, 2, 3, 4 he.
5.
Ah.
Evet arkadaşlar, askerlerimi dizdim ve seni yendim.
Öf iyi, bu seferlik yendin.
Geçen akşamın rövanşını yaptık, seni yendim.
Bugün beni yendin anne.
Evet, ilk defa.
Evet arkadaşlar, burada kapatıyoruz. <laughs>